On-site personel nedir? On-site personel <clears throat> isminden de anlaşılacağı gibi yerinde personeldir. Müşterimiz kendi standartlarını öğreterek kendi iş çıkış giriş zamanlarında gelmesini istediği bir personel, daimi bir personel istiyorsa o zaman bize istek açıyor. Diyor ki ben sizin teknik ekibinizin her bir seferinde farklı kişinin gelmesini istemiyorum. Burada görevlendirmek üzere bir personel istiyorum. O zaman o personelin maliyet tarafını biz müşteriye teklif ediyoruz. Müşteriye teklif ettikten sonra tüm sorumluluk yine bizde olmak kaidesiyle yine SLA sürelerimiz orada 1,5 saat değil yarım saat olarak revize edip müşterimize bu personelimizi konumlandırıyoruz. Bu personelimizin müşterimizin avantajı ne oluyor? Yine bu personelimizin sigortasını müşterimiz ödemiyor. Bu personel çünkü bizim personelimiz olduğu için sigorta maliyetleri ve bütün maliyetleri bizde oluyor. Müşterimizin yanında çalışan arkadaşımız 15 günlük izin hak edişini kullandıktan sonra bu kullanım esnasında bizim başka bir yetkin uzmanımız o 15 günlük süre zarfında müşterimize yine destek verdiğinden kaynaklı müşterimizin gidişatında herhangi bir problem yaşanmıyor. Dolayısıyla müşterimiz bütün hizmetini aynı 365 gün boyunca bizden dışarıdan aldığı gibi kendi personelinden almış oluyor. Müşterinin bunun yanı sıraki olan avantajı yine personelimizin yol parasını veya yemek parasını veya herhangi bir durumla ilgilenmesi konusunda bir sıkıntı yaşamıyor. Hatta öyle söyleyebilirim ki müşterinin personelle eğer ki karakter uyuşmazlığı olursa bize destek açıp da ben bu personeli istemiyorum, başka bir arkadaşınızla çalışmak istiyorum deyip göndereceğimiz arkadaşlarının kendi karakter, firma karakterleri de vardır biliyorsunuz kişilerin. Firma karakterleriyle uyuşması sonucunda o arkadaşımızı orada konumlandırabiliyoruz. Müşterinin böyle bir rahatlığından kaynaklı işleri de harikulade hızlı ve güvenli gitmiş oluyor. Çünkü tüm sorumluluk müşteride değil yine Arby bilgisayarda olmuş oluyor.